Şu şekilde. Aynen.
Fazla kıpraşma, aleti bozacaksın.
Bir tane şuradan bir crafting lan bu. Bir dakika. Ha, bu şekilde koyduğun zaman açık olarak değil mi?
Hadi oğlum yaparsın.
Köylü buradan bu kapıyı açamıyor ondan sonra.
Evet. Ne demek açamıyor?
Ya bir oyun bug'ı gibi bir şey düşün bunu.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bunu. <laughs> Lan.
Oğlum ben yine suya düştüm. Kafayı yiyeceğim İsmail. <chuckles>
Ya sen zaten var ya.
Hayır.
Ölme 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 ölme, geliyorum.
Kanka Creeper patlattı burayı.
Ya sakın.
Kanka sandık gitti. Allah kahretsin.
Yapma.
<chuckles>
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.